I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Give it to me like I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istediğiniz şampiyonlardan bir tanesi detone oldum bu arada. Jax oynayacağım. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Şimdi Jax'e iki türlü build yapıyorlar. Birincisi arkadaşlar üçlü kuvvet alınıyor. İkincisi ilaç sindiren alıyor. Yani şimdi ben de karar veremedim. İlaç sindiren mi alsam, üçlü kuvvet mi alsam diyedim ama büyük ihtimal ben üçlü kuvvette tercih edebilirim. İlaç sindiren de ikisi de aynı item sonuçta. İkisinin de özelliği aynı. Sadece biri zırh delme büyü nüfuzu veriyor. Diğeri ise saldırı hızı veriyor. Saldırı hızı işimize daha çok yarayabilir ama bu itemin de bakın hedefi ademin canının %10 kadarına değer eşdeğer fiziksel hasar veriyor. Bir yetenek kullandıktan sonra. Yani bu da bayağı iyi. Bilmiyorum, ben karar veremedim artık. Bu arada girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Karşımda da Yone var zaten gördünüz. Gel bakalım gel. Gel Yonecik, gel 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 gel. Arkadaşlar Yone ile ilk level fighter'ı kesin kazanıyorsunuz yani bir level'da üstüne üstüne koşun. Kaçmak isteyecektir. Flash attı zaten. Q ile kaçmayı bile tenezzül bile etmedi. Gördüğünüz gibi ilk başta direkt flash'ını alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit ilk başta flash'ını almanız. 2 level olduğumda üzerine atlayıp keseceğim. Benim flash'ım var çünkü kaçamaz. 2 level bekliyorum sadece. O da 2 level olmak istiyor. 1 milyon. 2 milyonmuş. Şu uzakçıyı da kesmemişiz. O da 2 level oldu bu arada. Ben oldum hemen. Hemen olduğum gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi girdim. Büyük ihtimal öldü Yone zaten. Hop flash'ı da vurdum. Son hit'i de vurdum gördüğünüz gibi. İlk kanı çok rahat bir şekilde alıyoruz. Yani Yone gibi char'lara karşı Jax bu kadar güçlü. E'yi aç, patküt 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 vur. Kes hepsini dedim ve arkadaşlar ilk kanımızı da aldık. Bu arada sizin için her türlü çarı çekmeye özen gösteriyorum. Deniyorum arkadaşlar. Her türlü çarı da çekiyorum zaten. Yani bundan dolayı bir şikayet olan görmedim daha. Tabii ki de herkesin istediğini her zaman çok zor çekiliyor ama elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum diyeyim. Bir like'ı, bir yorumu çok görmeyin bana. Geldi. Ah be, Q'm şimdi olsa ölmüştü. Q'm olsa ölmüştü. Ben bu adamı keseceğim yine. Öldün kankam. Geçmiş olsun. Son. Hayır.
Hayır, ben öleceğim. Kuleden hit yedim. O yapayım onu arkadaşlar. Bu arada 3 level olursa beni kesip ölmem worth bence. Kesip öleceğim. Riske değecek. Değer riske. W basarsa ölmeyebilir ama ben kesip ölmeyi tercih ediyorum. Hurra! Hop! Ölmeyeyim belki ölmem dedim ve dı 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 dım dıt. Olsun, adamın kaçırdığı CS'lere bakar mısınız? Bu da bizim için çok worth. Oyun bitti zaten adam için. Ben üçlü kuvvet gideceğim. Dediğim gibi siz insan olun, ikisini de tercih edebilirsiniz. İlah sindiren de olabilir, üçlü kuvvette. Ben normal büyükten fazla şaşmak istemiyorum. Şöyle aldım. Bir dakika, burada ayakkabı alayım. Hızlı koşayım. Yone'yi hızlı yakalayayım dedim. Ve top lane'e yürüyorum. Neden? Wave bana itiyor. Bunu Wave Manager videomda anlatmıştım. Neden Wave'in bana ittiğini. Hemen top lane'e koşuyoruz. Bu arada arkadaşlar Elo yine Gold öğreticiyi çekti. Dediğim gibi genelde Gold Elo'da çekiyorum. Çünkü daha zevkli olması için ve aynı zamanda daha da kolay öğretebileyim diye. Fiddle güzel oynadı burayı. Tak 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 indirdiler. Helal olsun takım. Helal olsun, helal diyorum. Gaza geldim ben bugün. Fazla gazla çalışıyorum. Hop bir tane daha, tamam, geri döneceksin. Geri döndü kardeşimiz. Bu arada Yone'nin yani bana karşı artık kazanma şansı yok. Ben itemleri de aldım çünkü. Yani Yone sadece, hatta lane'i de ittirmeyeceğim, donduracağım. Yone sadece dilenmeye devam edebilir anca bu lane'de. Başka hiçbir şey yapamaz bize karşı. Şöyle dediğim gibi lane'i de kendime ittiriyorum. Yone'ciğim canım, hadi kalk yerine yat yavrum. Yone. Yone. Hadi kalk yerine yat. Öyle mi girecek? Gel. Gel öyle de girelim sana. Tamam. Okey. Sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi dondurmaya devam. Çatışmaya devam abilere selam Yone. Öldü. Öldü Yone arkadaşlar. Hop gördüğünüz gibi. Oo, Grace gelmiş. E'm gelirse Grace'e de 1v1 atarım bu arada. Şöyle zıpladım. Yenilmezim çalıştı. Onu unutmayalım. E'mi getirmek zorundayım. E'm 3 saniye. 2 saniye geldi. Hop Grace sen de yat oğlum aşağı. Siz kimsiniz lan bana 2v1 geliyorsunuz? Abini de çağır. Bak orada abim varsa onu da getir. 2v1 gel. Abini de çağır buraya. Yone. Baron falan da gelsin ziyaretimize. Onlar da olur. Hepsine evet deriz oğlum. Bu Berkay Berksun Jax'i. Berkay Berksun. Dedik ve arkadaşlar rahat bir şekilde gördüğünüz gibi kestik. Bu arada Jax'in biraz skill'lerinden bahsedeyim. Q'muz adamı doğru atlıyor. W'muz fazla hasar vuruyor. AP damage. Bunu nasıl kullanmanız gerekiyor? Bakın normal vuruş attık tak W. Hızlı vurmak için kullanmanız gerekiyor. Zaten E'miz normal vuruşları engelliyor E'ye basılıyken ve bitişinde stun atıyor etrafındaki. En önemli skillimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? R'miz. R'miz ise arkadaşlar aktifi bastığımız zaman size zırh ve büyü direnci veriyor. Bakın bu dakikada 33 zırh 30 zırh büyü direnci veriyor. 30 zırh büyü direnci veriyor. Büyü direnci veriyor. Veriyor, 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 veriyor.
O, dur bir dakika. Ne veriyor? Bir dakika, beynim <laughs> yandı arkadaşlar. 33 zırh 30 büyü direnci veriyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar pasifi 100 büyü hasarı veriyor. Gördüğünüz gibi bak tak vuruyorsunuz. Bak tak 100. Abi çok fazla yani. Çok güçlü bir özellik ve aynı zamanda Jax'in normal pasifi ise normal vuruş atakları 6'ya kadar stacklenip saldırı hızı kazanabiliyor. Bunu da unutmayın diyorum. O yüzden pırıltıyla mırıltıyla W sayesinde falan çok güçlü bir char. Lane'i dondurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi lane hep burada kalacak. Yani dondurmak istiyorum. Biraz sıkıcı olabilir dondurma işte ama yapacak bir şey yok. Şöyle kırpalım. Adamı buraya getirtmek zorunda bırakıyorum. Yani farmlara yaklaşamıyor. Farm alamıyor Yone. 6 farm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de böyle ezebilirsiniz lane dondurarak. 6 farm Yone. Gel. Bu bizim işimize yarar canım. Canikom. Farmlara vurabilse işimize yarar da biz biraz farmlara vurduk. Artık E'si de yok. Yani Yone'nin yapabileceği hiçbir şey yok yani. Bu lane de artık öldü yani. Yone öldü, bitti, kül oldu. Gördüğünüz gibi bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, hala lane aynı durumda. Bota TP gelebilir. Atarım. Attım ama dondurduğum lane'de TP atmam hiç worth olmadı bence. Hızlı koşuyorum ama R'ye bastım. Yuumi, Yuumi. Ah be, Yuumi'den de can alamadık. Yani güzel oynadık ama yapacak bir şey yok. Yuumi içimize giremedi ya da biz onu bekleyemedik. Çünkü adamlara yetişmememiz sıkıntı değil. Saldırı hızı bunu aldık. Yone de buradan biraz CS alacak. Olsun diyelim arkadaşlar. Biraz daha zorlaşsın işimiz diye TP'yi de atmış olduk. Normalde lane'i donduruyorken asla siz TP atmayın. Ben biraz oyun zevklensin diye çılgınlık aradım. Önemli değil. Maçı taşıyacağız zaten. Hemen top'a koşuyoruz.
Yoneciğim, canım. Hadi kalk yerine yat yavrum. Yone. Gel gel bebeğim gel. Gel buraya gel. Seni bir yerine yatıralım gel.
Yoneciğim. Arkadaşlar Yone'ye güzel güzel sözlerle de şarkıda söylemeyi ihmal etmiyoruz. Selamun aleyküm. Flash attı. Bizde yok mu kankam? Bizde yok mu? Flash olmaması benim için çok iyi. Güzel. Şimdi dive bile atabilirim bence Yone'ye. Yone'ye güzel güzel bebeğim falan dedik. Yani üzerimize çektik. Bakalım neler olacak. Şimdi Yone base'ini atıyor mu? Base atıyorsa bu arada plate'i de kazarız. Oo, bir dakika bir dakika. Ortalık karışık ha. Sen oraya geri dön bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vurduğumuz damage insan gibi değil. İnsan gibi vurmuyoruz. R'ye bastım zırh kazanmak için. Kuleden az hit yemek için. Gördüğümüz gibi flash'ı da harcamadık. İnsan gibi de vurmuyoruz. Yone'nin de içinden geçmeye devam ediyoruz. Fiddle bu arada buraya diyor ki alamet Salim gel canım diyor. Gel canım benim. Gel canım. Bu arada bugün gülümlü, canımlı, bebekli mebekli konuşuyoruz yani. Bugün bir ayrı bir enerjim. Görüyorsunuz zaten. Yani elim ayağım farklı titriyor. Bu arada bunu biraz vurup atsaydım be canım.
Olsun, sıkıntı yok. Hemen vur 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 kuleye. Farmları bırakmam ama. Grace geldi. Mecbur burayı bırakacağız. Çünkü Yone de geliyor. Olsundu olsundu, güzel. Grace'i bir yerde yakalayıp kesebilirim. Ama ben base atma taraftarıyım. Çünkü neden arkadaşlar? Bilin bakalım ne bitti? Üçlü kuvvet bitti. Ve bilin bakalım başka ne bitti? Oyun da bitti arkadaşlar. Takımda Yuumi de var. İlerleyen dakikalarda biz de oynadığı zaman oyun da bitecek. Hemen zırh itemini de alıyoruz. Ninja tabisi alacağımız için koşuyoruz. Bu arada bildiğiniz gibi Yone'de flash yok ve bizde flash var. Bu ne demek oluyor? Bir tane daha kill alacağız demek oluyor. En kısa zamanda bir tane daha kill alacağım. Kafasına atlayacağım Yone'nin. Onun kaçma ihtimali yok zaten 0 0 4 0 ve farm'a bakar mısınız arkadaşlar? 14 farm. 14. Dakikada 14 neredeyse. Dakikada bir farm almış neredeyse. Dakika 10 arkadaşlar. Adam dakikada 1.5 farm almış. Öyle düşünün. 15 farm oldu şimdi. Hemen ben kulenin oraya gidelim. Oo, sen o E'yi kullanmayacaksın kankam. Yamulttum şimdi seni oğlum. Şimdi o E'yi bu arada erken kullanıyor çünkü ben ona dive atacağım zaman falan kullan. Aa, kanka sen sana bir enerji patlaması gelmiş. Şöyle bir yürek yemişsin sen. Ne yapıyorsun kral? Öyle de girmezsin bizim Jax'imize. Yani girmezsin ya. Ben olsam girmem öyle. Ama kendisi bilir. Hemen şurayı ittirelim. Şöyle takımımızda da Fiddle'da kasmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 7-2'lik bir Jax performansı. Hemen W'yu vurdum. 610 altın kazandım. Şuraya da ward attım. Var mı bir şey yok mu diye. Yok, göremedim. Şuradan hemen lane'i ittirmeye devam edeceğim. Şimdi mahvolmuş alacağım bildiğiniz üzere. Bu build'i ben değiştirmedim. Yani zaten Jax build'i değişmedi eskiye göre. Aynı gidiyorsunuz. Sadece Mystic Item, üçlü kuvvet. Onun Mystic Item olması Jax'in düzeneğini bozmadı. Kankam belanı arama, git buradan git. Belanı arama bizden. Hemen base'imizi atalım. Aslında Yone'yi gelip kesebilirim ya. Şuraya gelir bence o bakmaya. Bakalım gelecek mi? Ya da şuraya gider.
Bak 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 bak.
Kuleye çok yakın ama kaçabilir ya. Kaçmasa. Pushlamaya giderse Q'sunu ileri doğru atarsa keseceğim. Attı. Evet, gördüğünüz gibi beklediğim oldu da kaçıyor bakın. Hemen gördüğünüz gibi geri gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Kata gelebilir. Geleceğini zannetmiyorum ama gelirse ölebiliriz. Yapacak bir şey yok. Ben hemen burayı ittireyim. Gromp'a da tek attık. Hemen base basıyoruz. Gromp'un ekstra verdiği can da bizim bayağı işimize yarıyor. Ben seviyorum bayağı bu Gromp'un artık yeni kesim halinde. Dur bakayım şuradan gelir mi? Level'da 3 level diff olduğu için çeyrek can bile adama girebiliyorum. O kadar diyeyim ama gelmiyor galiba. Niye gelmiyorsun kardeşim? Bir gel, bir yürü ya. Bir adım at buraya ya lütfen ya. Yok arkadaşlar, bu Yone o kadar çok korktu ki bizden ölmek istemiyor. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak diye şarkı söylesek bile gelmeyecek bir adam. Ben bunu bildiğim için bir sıkıntı etmiyorum. Hemen Ninja tabisini aldık. Üstüne ne alıyoruz? Bildiğiniz gibi mahvolmuş demiştik zaten. Mahvolmuş kralın kılıcı yazacağım. Ama önerilen itemler de var zaten. Şuradan çekelim. Şöyle aldık. Bizim red'i alıp top lane'e tekrardan koşuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi red'e geldik. Hemen red'e dalıyorum. Zaten red'i nasıl keseceğimizi söylememe <laughs> gerek yok arkadaşlar. Sağ tık bassanız bile ölüyor zaten.
Şöyle vurduk, tak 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 aldık onu da. Kata burada, Yone'yi hala göremiyorum. Yone hayata küstü galiba. Ben öyle düşünüyorum. Yani. Sağlık olsun, ben de kulesine baskı uygulayacağım. Oyunu bitireceğim buradan. Yani gelmiyor, ne yapayım? Yone botta, hop TP atacağım. TP geldim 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 takım. Yuumi ölürse benim içime girsin. Jhin ölürse benim içime girmesinde fayda var. Ölmedi, güzel. Yone benden korktu. Flash da kaçtı. Gel buraya, gel gel gel. Hemen şunu kestik. Beni kimse kesemez ulan. Hemen onu da kestik gördüğünüz gibi. Hemen şuraya da atlayacağım. 3'te 3'üm ver. Ver ver ver. 4'te 4 de aldım. 4'te 4 de aldım. Ben aldım. Onu da kestim. Onu da kestim. 4'te 4. Penta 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 ver. Yuumi içime gir. Yuumi ölmeyeyim ya. Pentam vardı. Hayır.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Yine bir video daha. Penta atamadık. Abi bana yapılan bu büyük haksızlığı size ödeteceğim ulan. Size ödeteceğim, pentamı verin. Yine bir video daha penta atamadık. İsyanlardayım ama olsun. Bir dahaki video atarız. Yine atarız arkadaşlar. Beni engelleyemezsiniz dedik ve mahvolmuşun itemlerini aldık. Arkadaşlar bu arada bazılarınız bu enerji nereden geliyor abi, çok enerjiksin, şöylesin böylesin diyorsunuz. Arkadaşlar ben küçükken ayda 1 litre pekmez içermişim. Belki de 1 değil 2'dir, belki de 3'tür, bilmiyorum. Çok fazla içermişim. O enerji o günlerden bugünlere gelmiş diyorlar. Yani bir söylentiye göre, bir rivayete göre öyleymiş arkadaşlar. Yani öyle diyorlar. Ben de bilmiyorum. Videoya hemen devam edelim. Bot lane'de mevzu var. Bot lane'deki burada biri kesiyor. Gel gel, o blue benim. Vermem ulan blue'yu, vermem. Benim. Arkadaşlar girdim. 3v1. Bu arada Katarina fazla vuruyor. Ölebiliriz. Ne oluyor? Bırakın beni. Bırakın. Birini kestim. E gelse. E gelse. Ah be. Ah be arkadaşlar. Ben de araya gittim. Yani kör ettiler. 3 kişi döndüler döndüler. Şu Katarina'yı göstermem lazım. Çok sinirlendirdi beni. Mahvolmuş bitti arkadaşlar. Üstüne bir de Dead Dance alalım. Dead Dance artık eski gücünde değil ama yine de güçlü. Hemen Dead Dance alıp koşalım. Katarina bittin oğlum sen. Oy, Fiddle'dan mükemmel bir ulti geldi. Orayı toplayacaklardır bu arada. Ben de koşuyorum hemen bir de. Çünkü neden bir de koştuğumu söyleyeyim size. Katarina'nın içinden geçmek istiyorum. Çok gıcık kaptım. Geldim bir de. Benle oynar mısınız canlarım, ciğerlerim? Teşekkürler. Yasuo da mutlu oldu herhalde. Sonunda agresif oynayabildiği bir oyun Yasuo'nun. Hemen şuraya da alıp Grace alamete girmiş. Ben bir gidip Grace'i keseyim. Hemen Grace'i kovalıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çıkacak mı buradan? Çıkmıyor. Oo kardeşim. Selamünaleyküm. Öldü. Flash'ı da yok zaten. Ölmeme ihtimali yok açıkçası söyleyeyim. Direkt öldürdük. Gördüğünüz gibi alameti de alayım. Alameti alamıyorum. Alamet kaçma gel. Bu arada seriye bağlayan bir Katarina var. Bizi uğraştırabilir Katarina seriye bağlayan. Ben de alamet alacağım arkadaşlar. Görevimiz top lane'in görevlerinden bir tanesi de alamet almak oluyor. Bizim takım ölmeye başladı. Artık Yuumi'nin benimle gezme zamanı geldi galiba. Öldükten sonra bu. Bu arada Jax Jungle isterseniz de arkadaşlar çok iyi oynarım. Onu da çekebilirim sizin için.
Her türlü çarda iyi oynarız, merak etmeyin. Hemen alameti aldık, şimdi topu ittireceğiz. Bu arada Yone'cim selamun aleyküm diyelim Yone'ye. Kanka ne yapıyorsun? Hemen Yone'yi de tek attık. MR çıkman lazım. <laughs> Adam MR'ı nasıl yazmış arkadaşlar? MR bildiğin şey mi? Hastaneye gidip MR mı yaptırıyoruz abi? <laughs> Bu nasıl bir MR yazış arkadaşlar? Adam MR çıkman lazım diye bildiğiniz hastanedeki MR'ı yazmış. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Üstüne bir de aklın sonu falan alırız büyük ihtimal. Hemen koşalım mid lane'e. Şimdi red'i alacağım. Red'i aldıktan sonrası bizim için çok kolay olacak. Hemen giriyorum red'e. Bundan sonra gördüğümüzü kesebiliriz. Hemen şöyle tak tak aldık red'i de. Çok kolay 3 hamlede. Death Dance bitmesini bekliyorum aslında. Biraz Death Dance bitse daha güçlüyüm. Buraya işaret açıyor ama atıyor ama çoktan aldım be gülüm. Hemen tapa koşup Yone'ye koşacağım. Aynı zamanda bizi Yuumi de hızlandırıyor. Hızlı koştuğumuz zaman da çok rahat alacağız derken midde fight var. Geliyorum. Geliyorum. Ama 4 kişi var. Yani 4 kişiyi kesmek biraz zor olabilir. Kata ulti attı en azından. Ben şöyle Janna'ya gireyim. Hemen Janna öldü. Grace'i de kesim üstüne. Kata'yı kesim hatta. Kata'yı da kestim. Üstüne Lucian'ı da keselim. 3'te 3, 4'te 4, 4'te 4'üm verin. Pentamı verin lan, pentamı verin. Yine penta bak bak. Nerede oğlum bu yöne? Nerede bu yöne? Nerede? Nerede bu yöne lan? Gösterin oğlum onu bana. Yone benim karım lan. Yone benim karım. Oğlum gel buraya, neredesin? Gel. Abi yok, <laughs> yakalayamıyoruz arkadaşlar. Penta vermiyorlar. Israrla vermiyorlar ya. İşte arkadaşlar Jax bu kadar güçlü, görüyorsunuz. Yani sağ tık at. Skill'leri açıp üstlerine koşabilirsiniz hepsinin. Katarina ultiyi de artık ben hariç başkasına atacağını düşünmüyorum. Hemen gidelim buradan. Yeterli bir red'i alacağım karşı. Karşı red'i aldıktan sonra işimiz daha da kolaylaşacak. Hemen alalım. Yone öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gördüğümüz herkes ölüyor. Ölmeme ihtimalleri yok. Burada bir yerde Kata var bu arada. O yüzden girmeyeceğim. Kata'ya baitliyorlar. Hatta Kata bizim çocuğu kesiyor galiba. Geldim Kata'ya, geldim. Kaç çocuğum sen, kaç lan kaç. Manyak. Yakaladım. Bay bay. Devam ediyorum. Korkusuzca devam ediyoruz arkadaşlar. Jax oynuyorsanız çok korkmanızı gerektirecek bir durum tanımıyorum ben. Genelde girdiğinizi kesiyorsunuz zaten. Ward var mı ward? Ah görünüyor lan, atlayamadım. Neyse. Şu ward'u da temizleyip çıkmak istiyorum. Ha oğlum sizin var ya sizin. Fiddle yakaladı onları da ben giremiyor muyum oraya? Geldim. Selamlar. Selamun aleyküm. Onu da keserim.
Gördüğünüz gibi onu da kestik. Hemen şuradan çıkacağız. Gerek bile yok aslında. Yuumi ben tanklamıyor. Ben tanklıyorum. Ben birden daha ölmeyeyim. Ölmeyeyim can. Ah be arkadaşlar. Öldük. 22-5 olduk. Sıkıntı yok. Death Dance bitti. Üstüne bir de aklın sonu alabiliriz. Hızlı vurmak ve MR'dan yararlanmak için. Hem de çok daha güzel oluyor. Bu arkadaşlar çok öndeyseniz aklın sonunda gidebilirsiniz. Hemen aklın sonu gidiyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Niye geliyorlar anlamadım. Oo, fight var ha. En sevdiğim arkadaşlar. Fight varsa severim. Daha ulti basmadım çünkü Katarina'nın girmesini bekliyorum ulti basmak için. Ward varsa at ward. Lan var, çok geç oldu. Buraya da buraya da buraya da. Hemen şuradan atladım. Yakalarız arkadaşlar, sıkıntı yok. Girecek mi Kata? Girecek. Evet, gel. Gel bakalım. Gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Hepsi tek. Alayına rest ulan dedik. Bildiğiniz hepsini kesmeye devam ediyoruz. Hemen şuradan. Hop, 2v5 atıyoruz. Gördüğünüz gibi yani sıfır şaka ve artık zaten maçın bittiği ana geldik. Bir dansımızı edelim. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir diye karşı base'in orada da arkadaşlar dansımızı ettiğimize göre Lucicim selamun aleyküm kardeşim. Biraz haksızlık arkadaşlar. Çok can dolduruyorlar base'den. Biraz haksızlık olabilir. Hemen Yuumi ona vurduğu için kuleye Yuumi'ye vuruyor bu arada. Yuumi içimizde ölüyor arkadaşlar yavaş yavaş. Neyse, Yuumi'yi de çıkarttık oradan. Burada bekliyorum. Şuradan dahil olacağım fight'a. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Sürpriz! Ben geldim. Bildiğim bir de gerçekten penta, bu sefer penta bak. Bu sefer penta. Ah, Jhin çaldı kill'imi ya. Jhin var ya Jhin. Çok adi adamsın Jhin. Arkadaşlar pentamızı bu sefer Jhin çalıyor. Yani vallahi bıktım bu hayattan. Ya penta verin artık şu maçı. 30 kill aldık ya. Evet arkadaşlar, normalde TP atacaktım ama Yuumi'yi içime almak istiyorum. O yüzden Yuumi'yi içime aldım, gezdiriyorum. Hop, koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Aklın sonu da bitti. Üstüne koruyucu melek de bitti. Ya artık her şeyi çok kolay alırız. Baron maron bizimkiler alsın. Hemen direkt koşuyorum. Red var, red'e bakalım. Red. Yuumi bu arada yarı yolda manasının yarısından <laughs> çoğunu bitirdi bize hız basa basa. Yine basıyor, manası bitti. Yuumi'yi boşa içimize aldık. Manası yok ki. İşe yaramaz. Şurada ward var mı? Yok. Hemen buradan biri gelecek mi? Aa, şurada gördüm. Selamun aleyküm. Kankam daha karpuz kesecektik dedik ve girdik arkadaşlar. Evet, herkes flash atıyor zaten bizi gören. Maçı bitirmeye direkt koşuyorum. Kafalarına bile atlarım yani, sıkıntı yok. Tuttuk mu göremiyorum. Tutamamışız. Herkes flash flash ne varsa attı. Ben de hemen R'ye bastım. Arkadaşlar R'mizin verdiği zırh ve büyü direnci gerçekten çok fazla. Hemen girdim. Ulan gelin oğlum buraya. Hemen onu da kestik. Gördüğünüz gibi şuraya da girebilirim. Kata oraya atacaktır. Yuumi at diyor. Baba çakallara bak. Nerede lan? Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim bu sefer. Hayır, bu sefer ölmem. Hemen arkadaşlar şuradan eğlenmemize aktık. 40 kill bitirebilir miyiz acaba bu maçı ya?
Herkese tek atıyorum nasıl olsa. Hemen bitirelim. Bence maçı artık bitirelim. Yine öldüm arkadaşlar. Maç bitmeyecek galiba. Bitir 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 Jhin. Hoca bitir artık hoca. <laughs> Bu arada maçı minyonlar bitiriyor arkadaşlar. Hemen hasar tablosuna gidelim. Hemen. Evet arkadaşlar, maçı 31 kill ile bitirdik ve 50k hasar vurmuşuz dakika 26'da. Gördüğünüz gibi takımdaki hepsinin toplamından fazla vurmuşuz bile. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerden tümünü açıp like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize cici bakın. Bay bay.